Evet sevgili balıklar ve yükselen balıklar, sizin videonuzu çekerken bir sıkıntı oldu. Ben de e, açılım bozmak istemedim. Buradan tekrar e, baştan başlayacağım. E, arkadaşlar, balıklar için Nisan ayı aşk ilişki e, açılımı yapıyoruz. E, balıklar ve yükselen balıkların aşk, e, Nisan ayında aşkla alakalı ne gibi gelişmeler olacak? Hangi enerjiler altındalarmış? Bunları öğrenmeye çalışacağız. Üst kısım e, balıkların aklındaki kişiyi, alt kısımda sevgili balıkları ve yükselen balıkları temsil edecek. E, ve e, şimdi mesele nedir dediğimiz zaman aklınızdaki kişi diyor ki çaresizim dedi. Ben çaresizlikler içinde, elimden hiçbir şey gelmiyor. Çok zihin çalıştırıyor arkadaşlar. Bulunduğu ortamda e, oldukça kötü hissediyormuş kendisini. Yani ev ortamı da olabilir, iş ortamı da olabilir. O kadar çok problemle savaşıyorum ki kendimi boşlukta hissediyorum. Seni bile düşünemiyorum dedi sevgili balıklar. Siz de diyorsunuz ki ben benim meselem de ben benim sorunum seninle bir, bir araya gelmek istiyorum. Aynı çatı altında buluşmak istiyorum ama korkuyorum çünkü senden hala bir haber yok dedi. Nis. Bakalım bu ne olacakmış bu mesele, en derinde ne varmış? Meselenin şeyine bir bakalım. Neden böyle çaresiz hissediyor dediğimiz zaman e, olacak ya da gelecek olanı telaş etmeden bekleme. Diyor ki elimden gelen hiçbir şey yok. O, o nedenle ben bekliyorum diyor. Peki siz niye korkuyor musunuz? Evet. Boşlukta hissediyor musunuz bir adım gelmediği için? Yani konu buymuş arkadaşlar. Peki Nisan'da ne olacak diye soruyoruz biz. Ne istiyor dediğimiz zaman aklınızdaki kişi diyor ki ben bu ikilemlerden, bu böyle inişli çıkışlı depresif durumlardan kurtulmak istiyorum. Ben senin bana güzel haberlerle gelip artık hayatıma güneşin doğmasını istiyorum diyor. Çünkü hayatı oldukça kötüymüş arkadaşlar. Çaresizlikler içinde e, kıvranan birisini gördük şimdi sevgili balıkların aklındaki kişi. E, işiyle ailesi arasında sizinle kalmış olabilir. E, veya üçüncü konular arasında kalmış olabilir. Duygular, yani duygular arasında dengede kalmaya çalışıyor. Bunu da başarmak istiyor ve bunu özellikle ya zaten Katina dedi ki zaten bunlar düzelecek. Düzelmesini istiyor o da. Güneş kartı nerede çıkarsa çıksın karanlıkları aydınlatır, soğukları ısıtırdı değil mi? Ee, bunu istiyormuş. Artık düzelmek istiyorum. Peki siz ne istiyormuşsunuz? Diyorsunuz ki ben seninle bir kere daha yüz yüze gelmek istiyorum dediniz sevgili balıklar. Yüz yüze konuşmak istiyormuş partnerleriyle. Ee, bu e, belki geçmişte aldığınız kararlar var ise eğer ve bunları uygulayamamışsanız e, bu konuyla alakalı, yani yeniden ortaklaşa el ele verip yeni bir dünya kurmayla alakalı veya yeni bir yere yerleşme olabilir, yeni bir iş yeri açma olabilir. Birlikte el ele verip her bir şeyler yapmak için ve aşkla, tutkuyla birbirimizle bir daha yüz yüze gelmeliyiz. Sen onunla sevgili balık yüz yüze gelmek istiyormuşsun. Peki seni nasıl görüyor dediğimiz zaman Çektiğiniz acılardan dolayı biraz e, narsist görüyormuş arkadaşlar. Şöyle enerji gönderiyormuşsunuz siz ona. Aslında üzülmüşsünüz, acı çekmişsiniz, bunun farkında. Diyor ki buna rağmen burnundan kıl aldırmıyor, karşımda dik duruyor diyorsunuz. Aşık olduğunuzun farkında ama ona işte yalvarmayışınız, belki arayıp sormayışınız e, sizi böyle e, biraz e, egolu gibi gösteriyormuş ona. Yani egolu bir enerji gönderiyormuşsunuz. Peki siz onu nasıl görüyorsunuz dediğimiz zaman diyorsunuz ki ben ona, o, hala güvenilir. Ben ona güveniyorum ve bu konuyu çözeceğine inanıyorum dediniz arkadaşlar. Peki ne bekliyormuş sizden? Ee, ne bekliyormuş dediğimiz zaman da seni kaybetmek istemiyorum. Ee, benim olmanı istiyorum dedi. Yani bu tarot kartı evlen, evlilik e, iste, isteyen kişidir. Ne istiyormuş, ne bekliyormuş dediğimiz zaman da seninle evlenmek istiyorum. Evlenmeyi bekliyorum dedi. Peki sen ne bekliyorsun sevgili balık ondan? Evet. Ben de artık şansımın yerine gelmesini, artık güzel günlerin, şanslı günlerin, artık bereketli, bereket ve bolluklu günlerin e, e, hayatıma girmesini istiyorum. Bana şansla gelsin, acıyla değil şansla gelsin diyorsunuz. O da diyor ki seni kaybetmek istemiyorum, seninle evlenmeyi bekliyorum. Siz de diyorsunuz ki ben artık şansımı bekliyorum diyorsunuz. Karşı tarafın bir eylem planı var mıymış dediğimiz zaman Ariman diyor ki yani aşktan yana çok dertliyim dedi. <laughs> Aklınızdaki kişi oldukça mutsuz ve üzgün çünkü sizinle görüşemiyormuş. Ee, Ariman da ona Ariman kartı e, hem ikiz alev ikiz ruhu anlatır hem anlayışı anlatır. Olumlu olumlu anları anlatır. Artık hani üzülme, yakında zaten burada güneş doğacak demişti. Burada da Ariman'la diyor ki e, güzel günler gelecek, bu kadar da üzülmene gerek yok dedi. Eylem planı var mı dediğimizde güzel günlerin geleceğine inanıyormuş. Az kaldı diyormuş kendi kendine ama bir plan yapmıyormuş. Peki siz ne yapıyormuşsunuz? Evet, siz de duygularınız arasında uzun zamandır böyle e, duygular arasında gelgit yaşadığınız için e, yapacaksam da sağlam bir hareket yapayım böyle diye e, iki plan arasında, yani iki tane fikir varmış aklınızda. Hangisini seçsem yaptığımda güzel olsun, sağlam olsun şeklinde e, bir düşünceniz varmış. Peki bu düşünceleri gerçekleştirebilecek miymiş aklınızdaki kişi Nisan ayında? Hayır, acı çekmeye devam edecekmiş, mutsuzluğa devam edecekmiş. Bakın zaten kart e, onayladı. Şöyle göstereyim. Mutsuz, mutsuz ve derin acı çekiyormuş. Size baktığımız zaman siz ne dediniz? Ben sabitim. Burada bekleyeceğim. Ben de bir adım atmayacağım. Benim dediğim dedik. Yani siz de verdiğiniz bir kararın arkasına duracaksınız arkadaşlar. Böyle hani kendiniz dengeye geleceksiniz. İşte parayla ilgili sıkıntılar varsa geçecek Nisan ayında. Aşkla ilgili de bekleme enerjisinde olacaksınız. Ee, niye bekleme enerjisi? Niye iki taraflı neden böyle oldunuz? Böyle bırakmayalım. Özellikle karşı tarafın derin acıları varmış. Öyle bırakmayalım. Bir şey söyle bize. Niye böylesin? Evet. Aşktan yana dertliyim dedi. Siz niye böylesiniz? Ben de mücadele etmektense oturup beklemeyi tercih ediyorum dediniz. Peki sonuç ne olacakmış diyelim arkadaşlar.
Evet. Buraya bir kart çekelim. Mahkeme kartı çıktı. Şu, şunlardan çekmek istedim. Ne olur sonuç? Evet. Nisan ayında sevgili balıklar ve yükselen balıklar akıllarındaki kişiyle alakalı e, belki de karşılıklı affedememekten gelen bir şeyden dolayı ne kadar sevseniz, ne kadar özleseniz, ne kadar evlenmek de isteseniz Nisan ayında biraz daha böyle sürecek diyor. Bir tane daha çekelim, bırakmayalım öyle. Hadi bismillah. Aa evet. Zorlasak da <laughs> sevgili balıklar ve yükselen balıklar e, e, sonunda Nisan ayında e, bir mahkeme sonucuyla alakalı olabilir. Bir mutluluk sizi bekliyor dedi kartlar. Tabii bunlar genel okumalardır. E, herkese uyumlanmayabilir. Birebir okumalar için Instagram D M'den bana ulaşabilirsiniz. E, ve ilk defa denk gelen arkadaşlarım da Kutup Yıldızı'nı beğenip abone olurlarsa bizler de mutlu oluruz. Arkadaşlar sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın.